Merhaba YouTube, Zafer'le Red Dead Redemption 2 serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölümde gördüğünüz üzere bir yemeğim falan kalmamış. Bugün avcılık ve kamp ateşi ve aynı zamanda bir kasabaya uğrayacağım. Dükkana gireceğim, kendime yiyecekler alacağım. Aynı zamanda avcılığa gideceğim. Hepinize şimdiden iyi seyirler dilerim. Hemen atımıza doğru yönelelim. Oğlum bu atlar iç içe mi girmiş lan?
Are you busy, Arthur?
Morning, mister.
Evet, meşgulüm. Bugün olmaz. Bugün farklı bir gün. Şöyle hemen yola çıkalım.
Yeah.
Bugün avcılık yapmayı düşünüyorum ya. Biraz et pişirelim böyle. Uzun zamandır yapmak istediğimiz bir şeydi. Yapamıyorduk. Zamanımız yoktu. Sürekli görev sürekli görev olmaz. Bugün free takılacağım. Bakalım kamp ateşi nasıl oluyormuş, nasıl yapılıyormuş. Avcılık nasıl oluyormuş. Şurada biri mi var? Evet var.
Hey! You're wasting time I don't have.
Bak ben buna yardıma gideceğim, kesin pusuya düşeceğim ya.
Thanks for nothing.
Efendim dostum. Ana bu şey lan. Hapishaneden mi kaçtın abi? Beni mi buldun ya?
Yeah.
Hemen şöyle geyik falan bulabilirsem. Aa şurada bir şey var. Aha kaçırdık. Iska atışımızı ilk başta yaptık. Bir tane daha yaptık. Sorun değil. Ama düşecek birazdan. Ananı satayım iki arası. Oğlum nasıl ölmüyorsun lan?
Yeah.
O şimdi düşer. Çünkü ona bayağı vurdum ya. Düşmen lazım canım benim. Yani sen de şu anda düşmüyorsan. Oğlum mermi boşa gidiyor ya. Ben onu yakalayacağım ya.
Yep.
Kafaya koydum.
Easy boy.
Düş artık. Yani
Easy.
oğlum bayağı bu büyük bir ihtimalle bu şeyde Python'da bir şey olmuyor ya bunlara. Çok fazla. Bunu bir yüzelim.
I know, boy. Nearly done.
Bunun etini bir alalım ya. Şimdi şuradan at yüküne bastığımız zaman ne oluyor? Ona bakalım. Tamam. O zaman şunu şöyle bir yere bırakayım ben.
Hey, boy.
Usta avcı 2 açıldı. 3 adet mükemmel kaliteli tavşan postu bul diyor. Vallahi hocam burada hiçbir şekilde bulamam onu büyük bir ihtimalle.
Yep.
Help me! Someone help me!
Dostum bak sana yardım edeceğim. Adamların gelip de bana bir sıkarsa içinizden geçerim. Ne oldu dostum?
You okay, mister?
Please. I've been bitten by a snake. I need medicine. Or you need to suck the venom out.
Drink this. It'll help.
Kimsenin zehirini ememem. Ama iyileştirici verebilirim dostum sana.
Is that medicine? Oh, thank you. Oh. I owe you one, mister.
Got that right.
Hopefully, I can repay you someday.
Rica ederim.
Now, I gotta get out of here.
Kendine iyi bak.
Don't much like it
Dikkat et. Aman bir başka bir yılan daha sokmasın seni.
Time to go, boy.
out here. No more.
Just stay the hell away from snakes, all right?
Aynen öyle. Yılanlardan uzak duracaksın kardeşim. Neyse bu adama da yardım etmiş olduk. Herhangi bir sorun çıkmadı. Şurada birkaç tane geyik var. Bunları tam kafasından şöyle avlayabilir miyiz ki ya? Ama kaçıyorlar. Ya da kovalayalım ya.
Yeah.
Şu arkadaşı kovalayacağım. Gözümü o kestirdim. Ona vurdum bir tane. Düşmedi. Yok. Büyük bir ihtimalle bu Python, yani bu Python, yani bu sheriff, ya sheriff diyorum, Python diye biliyorum ben bunu. Büyük bir ihtimalle bundan kaynaklı düşmüyor yani. Şurada bir tane tavşan var.
Ne kadar kötü bir nişancıyım ya. Harbiden çok kötüyüm. Oy ne güzel üzdü lan öyle. Kıçından şey yaparak.
Boy.
Av etimizi de aldık. Şimdi arkadaşlar hızlı bir şekilde şeye gidelim. Dükkana gidelim. Kendimize bir yiyecek falan alalım. Çünkü bu biraz paramız var. Atımız için bir şeyler gerekiyor mu? Atımız için var ya yeterince. Ona şu anlık gerek yok. Tamamdır. Şuradan şöyle gideceğiz. Hemen şuradan bir yola çıkalım.
How you doing, boy?
Silahımızı cebimize koyalım. Cebe koymak ne ya? Şey işte. Belimize.
Yeah. <laughs> That's my boy.
Eğer vaktimiz kalırsa bara da gitmek istiyorum bu arada. Bir içki güzel gider yani.
Hey, you know, it ain't my fault we lost the goddamn war. Don't blame me. Hey, mister.
Atımızı buraya bağlayalım.
Will you give me some money?
Burada kal evlat. Geliyorum ben hemen.
Step right up, get your news right here.
Hey, wait!
First time here, I think. Store's pretty self-explanatory.
Merhaba dostum.
Feel free to browse goods and sundries on the shelves.
Şimdi bizim 1131 dolarımız var.
There's the full range in the catalog right here.
Ne alsak? Bir tane şu konserveden alalım.
Fine.
Lan kahveymiş ya. Yiyecekten nerede hocam? Şu kahveyi sana geri vermek istiyorum ya. Bir dakika, nerede o? Aynen öyle. Şu kahveyi sen bir geri al.
Okay, this should be good.
Oğlum bu dükkan dediği yer şey mi ki acaba ya?
Okay.
Şundan bir tane alalım. Güzel. Konserve çilek diyor. Bundan bir tane alalım. Gayet iyi. Bu ne diyor? Konserve sığır eti. Konserve sığır etinden 3 tane alacağım.
Eyvallah. Burada çikolata var mı? Ha, kalıp çikolata varmış. Kalıp çikolata ne kadarmış? 2 dolar. Onu da alalım.
Yep.
Dostum kendine iyi bak. Satış için teşekkür ederim. İyi çalışmalar.
Thanks, mister.
Hey, wait!
Okay, fella.
Şimdi buradan haritayı bir açalım. Burada barımız var ama bar şu anda büyük bir ihtimalle kapalı. Sorun değil. Şuradan bir uzaklaşalım ve kendimize bir kamp ateşi yakalım.
Considering the day.
Oh, don't be like that.
Kamp ateşinde de o yakaladığımız geyik eti ve tavşan etini, sığır etlerini pişirelim.
What's it to be?
Though in truth this man deserves no earthly respect from us, as a sign of respect to our Creator, we pay.
Uyu diyor, pişir diyor, ayrıl diyor. Ben pişirmek istiyorum. Bundan başlayalım. Ben kızarmış seviyorum. Şöyle güzelce kızartalım. Oh. Bir tane gömelim hatta. Afiyet olsun. Bir daha pişirelim. Bunu depolayacağım. Gevrek balık eti. Abi bu balık eti de var ya, çıtır çıtır ne güzel gider ya. Canım çekti ha. Depola diyelim. Buradan çıkıyoruz. Sade büyük av eti diyor. Onu pişireceğim şimdi. Ondan da bir tane tadacağım hatta. Bu arada bu bizim ilk kampımız. Oğlum eti yerken kan böyle yağ aktı. Fark ettiniz mi? Bunu depolayalım. Ziyafet var, ziyafet. Bu neymiş? Pütürlü balık diyor. Pütürlü balığı ilk defa diyorum bu arada. Pütürlü balık neymiş? Depola. Pişir diyorum. Bir tane daha pütürlü balık var. Bunu yiyeceğim ya. Bol bol protein bu arada.
Depola diyorum. Hem şey yaptık. Dükkandan biraz malzeme aldık. Çilek olsun, konserveleri falan aldık. Onun yanı sıra hem de avladığımız etleri pişiriyoruz. Daha öncesinde tuttuğumuz balıkları pişiriyoruz. Bu bize uzun bir süre yeter ya. Uzun bir süreden kastım tabii birkaç gün. Sade av eti diyor. Karnımızı güzel bir şekilde doyuralım şimdi. Oh, afiyet olsun. Sade geyik eti. Bunu da depolayacağım. Bundan eğer 2-3 tane varsa depolamak istiyorum. Hatta şöyle yapalım. Ben bunu yiyeyim. Aynen, bir tane daha var. Bunu depolayalım arkadaşlar. Balıktan, etten, tavşandan bir sürü proteinimiz oldu şu anda. Bir tane daha varmış. Güzel. Güzel. Bir tane daha çıktı. İyiymiş lan. Bayağı bir çıktı ha. Bu da son büyük bir ihtimalle. Değilmiş. Kokusu da çok güzel benim etin. Tamam. Şimdi buradan çıkıyoruz. Hiçbir şeyimiz kalmadı. Diyor ki tarifler diyor. Tümünü göster diyor. Etkinlikler diyor. ESC diyorum ben. Ben burada uyumak istiyorum. Uyu seçiyorum. Akşam saat 5 saat diyor. Akşama kadar uyuyabilirsin. Gece 11'e kadar uyuyabilirsin diyor. Sabah saat 17 saat uyuyabilirsin diyor. Şöyle yapalım. Çadır kuralım. Ha, eğer üret dersen büyük bir ihtimalle yine beni ateş başına götürecek. Ama ben uyumak istiyorum. Gece 11'e kadar uyuyalım biz. Gece 11'e kadar uyuruz. Sonrasında şey olur. Adını siz söyleyin. Bar açılır. Bara gideriz. Bir de içki içeriz. Otelde kalırız. Eğer varsa. Oy.
Şimdi buradan kalkıyoruz. Çadır kurduk güzel bir şekilde. Üret pişir diyor. Kamp kaldır diyor. Ateşin yanına otur diyor. Ateşin yanına oturmalık bir vaktimiz yok. Kampı kaldırıyorum arkadaşlar. Ateşi söndürelim. Doğamıza zarar vermeyelim. Yangın çıkmasın. Okey. Şimdi kasabaya doğru gideceğim. Kasabada kendime bir tane bar bulacağım. Bir masa, bir içki alacağım. Dur, yanlış yaptım. Bar açık değil hala. Bar kaçta açılıyor ya? Bara bir bakalım arkadaşlar. Barın kaçta açıldığını ben de merak ettim şahsen.
<laughs> You're a good boy.
Atımı da beslemedim bayağıdır. Atımı da besleyeyim. Hatta sana bir şeker vereyim, gel.
Good boy. You okay, boy?
Şunlar ne yıldızıydı ya? Mevsim yıldızları mı? Öyle bir şeydi sanırım. Başka bir yerde var mı? Başka bir yerde yok.
Yeah.
Bu bölüm şey yapmadığımız iyi oldu ya. Free takıldığımız çok güzel oldu. Güzel bir zaman geçirmiş olduk.
I don't think you got any idea about the land you walking, do you? What us raiders gave for it. Huh?
<coughs> Acaba bar sabahları mı açık ki ya? Bir de öyle bir şey de olabilir. Belli bir saat aralıklarında. Burası şu anda kilitli mi? Bakalım. Evet, burası şu anda kilitli gözüküyor. Burası neymiş? Posta arabası, kasap, dükkan, gazete. Burada otel yok. O zaman biz burada bırakalım arkadaşlar. Bir sonraki bölümde Vahşi Batı'nın macerasında, kaçaklığını ve iyilikleriyle birlikte görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ama benim içimden bir içeriye bakmak geliyor.
Real good, boy.
Belki diyeceğim ama içerisinde de kimse yok bu arada ya. Yani camlardan içerisi gözüküyor ve içeride kimse görünmüyor ve kilitli de gözüküyor zaten. Zorlamanın bir anlamı yok. Sheriffle papaz olmak istemiyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. İyi bakın kendinize.